Ok sıktın adamların ninjalarına, sonra karambole sıkacaksın, tamam mı?
Gitme beyler, gitme beyler, gitme gitme gitme.
Geri gel. Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Şamanlar gördüler.
Gitme kardeşim, gitme.
Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Gel geri gel. Geri gel, geri gel. Ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak. X Kral TR. Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş tekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim. Bir tane şey veriyorsun. Çok o karambole bak Ruş tekli vur uzaktan. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki ninjalar parça bir çıkın. Al karambole. Anasını sikiyoruz.
Abi geldiler abi. Ay. Abi geldiler abi la.
Ya sakin ol la.
Lan gel.
La tamam.